Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox eğlenme oyununa karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hastaneden kaçacağız arkadaşlar. Bir tane deli adam var, bizi buraya hapsetti. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Hemen buradan kaçmamız lazım. Hemen şöyle şuradan kolumuzu indirelim hemen şöyle. Şöyle hemen şuraya atlayalım. Şöyle atla. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Yoksa doktor bizi kesecek arkadaşlar. Hemen şöyle checkpoint'imizi aldık. Lan yerde lav var hemen. Kaç kaç. Yerde lav var arkadaşlar. Lav, lavlarla kaçtık. Lan kemikler var arkadaşlar. Hemen deli doktorun kurduğu hapishaneyi böyle yeri geçmemiz lazım. Kaçmamız lazım. Çok düştük. Neyse bir daha şansımız var. Hemen bir daha şey yapalım. Şöyle atla. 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 Atla şuradan şöyle. Heh. Atla. Allah, bir daha düştük ya arkadaşlar. Neyse bir daha deneyelim hemen. Oğlum ben evcil hayvan mıyım lan? Ha, şöyle. Şöyle. Atla abi. Lan düşme. Hemen şu şuradan düşmeden gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle koş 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 koş. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Vallahi bizi kovalar movalar şimdi. Bizi arkadaşlar zorla ameliyat ettirmeye çalışır vallahi. Biz zorla filan ameliyat ettirmesin ya. Biz istemeyiz arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Şöyle şuraya gel. Zıplayalım şuradan, kaçmamız lazım. Hemen şöyle. Hoppa. Geldik arkadaşlar. Şöyle checkpoint'imizi aldık. Şöyle şuradan da atlayalım. İğnelere bas basalım şöyle. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Ne yapmış bu deli doktor ya? Allah! Lan düşüyoruz lan, düştüm. Lan kaç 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 arkadaşlar. Arkamızdan arkamızdan gelir. Kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Kaç sen, kaçsana sen de. Arkadaşlar kaçalım hemen. Allah! Oh dur. Hemen şöyle şurada şöyle atlayalım. Geldik, tamam, çok güzel, kaç kaç. Arkadaşlar bir an önce kaçalım arkadaşlar. Kısıtlı bir süremiz var herhalde duyduğuma göre. Hemen kardeşim hızlanacağız mı burada? Arkadaşlar hızlanacağız burada. Allah! Lan çok hızlandık. Şöyle atla. Şuradan da atlayalım. Şuradan da şöyle hoppa. Şöyle şuradan da. Bom. Şuradan da atla bakayım. Hoppa tamam. Çok korktum lan. Kaç arkadaş. Aha asansör var. Oha. Hemen şöyle asansörümüze binelim. Geldik abicim. Hemen arkadaşlar. Burası da neresi? Aa arkada duruyor adam. Hemen şuradan. Aa! Aa adamı kesecek. Ağzına gireceğiz adamın arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir. Allah! Adamın ağzına girdik. Ba, ba, küçük dili adamın. Allah! Şu an boğazdan gittik. Yemek, yemek, yemek karnını geçtik şu an. E, kalıp bağırsağa doğru gidiyoruz valla. Hemen şöyle şuradan çıkalım. Burada vücudun hangi bölgesi abi? Yor, bilen var mı? Yorumlara yazsın. Bu vücudun hangi bölgesi arkadaşlar? Bilen var mı? Ben bilmiyorum. Kalp mi?
Adamın kalbine geldik. Şöyle bak, kaçırmamız lazım. Kalbe bak adamın ya. Tık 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 atıyor. Bura nere abi? Bu hangi bölge acaba? Lan adamın mide asidinde yandık ya. Oha, buradan başlatıyor. Neyse kardeşim, sıkıntı yok kardeşim. Hemen geçeriz buraları kardeşim. Kardeşim helikopter. Şöyle geç abicim. Geç geç, çok güzel. Abi burada checkpoint almayı unutmuşuz. Şöyle şöyle geç kardeşim. Al checkpoint'imizi. Şöyle arkadaşlar. Allah! Yandık yine. Beni olur burada başlat. Heh. Şöyle. Şöyle atla şuraya. Şöyle. Şöyle. Allah! Oha, bura nere? Kemik! Allah! Ya dur dur dur. Kemiğine geldik adamın. Lan dur! Dur be. Şuradan şöyle. Adamın kemikleri şu an var ya, sızlıyor yemin ediyorum. Pink pant. Bura. Allah! Dur arkadaşlar, bunun bir taktiği vardı. Taktiği neydi lan bunun? Şöyle. Şu şu. Dur abicim. Buranın hangi do doku hücresi moku hücresi? Bu ne? Tamam bu. Hemen şöyle arkadaşlar buluyoruz. Şu, bu, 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 bu. Bu arkadaşlar, hemen şunu da bulalım. Abi ben bakayım. Biz anlarız arkadaşlar biz. Arkadaşlar bizim bur buraya gelme sebebimiz arkadaşlar ameliyat olacaktık. Ama tam ameliyat. Aa, buradan gidiş yokmuş. Tam ameliyat olacakken arkadaşlar deli doktor bizi kesmeye çalıştı. Doktor sonra tam kesmeye çalışacakken gitti doktor. Sonra biz de hemen şu an buradan kaçmaya çalışıyoruz. Şu an birinin ağzındayız yani. Çok iğrenç bir şey. Checkpoint'imizi alalım hemen. Şu an birinin omurgasının ne nere bura anlamadım. Tırmanıyoruz, hadi bakalım. Hayır, istemiyoruz. Biz bir yerden çıkacağız ama nereden çıkacağız? Abi kaç tane kalp var abi? Böyle kalp mi olur arkadaşlar? Neyse biz çıkalım, işimize bakalım. Buradan arkadaşlar herhalde kaçmayı başaracağız. Neyse. Hemen şöyle. Şöyle abicim. Geçemedim. Arkadaşlar. Geçtim. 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 Tamam. Bura nere lan? Ay kaka. Ay. Adamın arkadaşlar bağırsağından çıkıyoruz. Arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ben neden adamın dışkısından çıkmak zorundayım? Hey! Arkadaşlar. Çok sinirlendim şu an. Ben bir insanın neden dışkısından çıkmak zorundayım kardeşim? Adam tuvalet yoluyla attı. Kaçacağız hadi. Arkadaşlar dünyanın en iğrenç kaçış, kaçışını yapıyoruz ya. Adamın adam dışkısından çıktık geldik buraya, şimdi buradan kaçıyoruz. Kanalizasyona girdik. Buradan da merdivenle de artık çıkarız, mahallelere kaçarız ondan sonra. Neyse ama sonuçta kurtulmuş sayılıyoruz. Hemen şöyle koş koş koş, artık biz gidelim buradan ya.
Şöyle. Lan tırmansana oğlum. Ak. Kaçtık. Oyun bitti. Hapiste al yazın bakıyor. Hastane. Arkadaşlar kaçtık. Allah. Evet arkadaşlar kaçtık bu hastaneden. Evet arkadaşlar kanala like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Gördünüz arkadaşlar. Ha, hastaneden kaçtık. Kaçtık. Deli pizzacıdan kaçtık. Katil pizzacıdan kaçtık. Bir de katil hast doktordan kaçtık. Yani böyle bir şey olamaz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.